Arkadaşlar merhaba. Bugün serbest stil yan nefes çalışması yapacağız. Blok kol şeklinde göstereceğim. Serbest stilde kulaç atarken örnek veriyorum sağ kolumu çekerken sol kolumu uzatabildiğim en uzak noktaya, yani omuz hizamın en uzak noktasına kadar uzatmam gerekiyor. Ve kolumu aşağıda çekerken hafif S şeklinde yapıyorum. Göbek deliğimin hizasına geldikten ve onu geçmeye başladıktan sonra dirseğimi tekrar en gergin pozisyona getirip baş parmağımı kalçama değdirdikten sonra yukarıda büyük bir daire yapıyorum. Videoda görüyorsunuz, ne kadar büyük çıkartırsanız kolunuzu o kadar ileriye atabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken diğer husus şu: çevirdiğin kol değil, önde kalan kolunu ne kadar ileriye uzattığın. Sen önde kalan kolunu ne kadar ileriye uzatırsan vücudun o kadar yana döner ve rahat bir şekilde nefes alabilirsin. Bak, kulağım omzumdan hiçbir zaman nefes alırken ayrılmıyor. Arkadaşlar nefes almaya başladığım anda sol kolumu ileriye uzatıyorum ve aynı anda sağ kolumu çekerken başımı yana yatırıyorum. Unutmayın, kulağım omzumun üstünde olacak. Gözlüğümün bir tanesi her zaman suyun içinde döndüğümde bak kolumu nasıl uzatıyorum, hop yatırdım kafamı. Eğer uzanma yapmazsam başım bisepsimin üstünde kalır ve ağzım suyun altında kalır. Rahat nefes alamam. Rahat nefes almanız için buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burnumdan sürekli üflüyorum. Nefes alırken en çok yapılan hatalardan birisi de başınızı olabildiğince yukarıya kaldırmak. Arkadaşlar başım ne kadar yukarıya kalkarsa ayaklarım o kadar aşağıya batar. Başım her zaman yana dönecek ve aşağıya bakacak.